Merhaba, adım Bayram Tamaç. iki bin altı yılından beri nakış sektöründeyim. Ee, dört beş yıl kadar ihracat firmalarına çalıştım. İtalya'dan Kappa, Marina gibi büyük markalara çalıştık. Ee, son üç yıldır da kendi nakış atölyemi kurdum. Ee, bu şekilde devam ediyorum. Atölyemiz yüzde doksan kapasite ile bebe imalatçılarına çalışmakta. Ee, Bursa'daki büyük denilebilecek üç dört imalatçıyla ç-, çalışmaktayız. Ve daha çok biz numune, desen ve nakış üretimini komple yapan bir işletmeyiz. Nakış sektörü, e, sürekli kendini yenileyen, yenilemek zorunda kalan, daha doğrusu şöyle anlatabilirim. Bizler on yıl önceki makinelerle, ekipmanlarla şu andaki işlerimizi çalışma, e, olanağımız çok zor. Teknolojiyle doğru odaklı olarak nakış da kendini yeniliyor, yenilemek zorunda kalıyoruz. Şu anda tabii ki koronavirüs olduğu için işlerimiz büyük ölçüde hafifledi. Ama ben umut ediyorum ki bizim Avrupa'ya da, Doğu'ya da, Güney'e de, e, tam ortasında olduğumuzdan daha hızlı hizmet verebildiğimiz için yakınlığımızdan ve tecrübelerimizden de kaynaklı olduğu için daha fazla çalışacağımızı düşünüyorum. Makine parkurumda iki bin on altı yılına kadar, e, ekseriyetle Japon markalarını kullandım. E, fakat üç yıl önce Sinsim bir tane makine alarak, e, denedik. Üretimde ve kalitede verimlilikle alakalı hiçbir kaygı ve eksiklik görmediğimiz için, e, şu anda iki bin yirmi yılında üç makinemiz oldu. E, gelecekte de, e, daha farklı süzüne ve pul makineleriyle alıp ilerlemeyi düşünüyorum. Biz bu servis sistemini, e, daha önce hiç görmediğimiz bir düzen ve sistem. Fakat, e, kullandıkça bunun katkılarını görüyoruz. yedi yirmi dört, e, hizmet alabilmek, bunların takibini geriye dönük baktığımızı bilmek ve en önemlisi makinamızın, e, arıza ve teknik destek kısmında hiç zaman kaybetmeden sorunumuzun çözülmesi. Bizim için en önemli şey budur. Makinamızın durmaması. Bu sistem de bu işi çok fazla, e, kolaylaştırıyor.